Şimdi bizim sistemlerimizin sürekliliğini etkileyecek birçok layer var. Yani katman var. Tabii sağ tarafta da Microsoft Azure'un Shared Responsibility matrisi var. Yani nedir bu? Eğer siz on-premise bir sistem kullanıyorsanız her şeyi siz yönetiyorsunuz müşteri olarak. Yani siyah, şuradaki siyah başlıklar müşteri. Maviler ise vendor, yani Microsoft ve tabii ki yönetilen servis alıyorsanız partner. Infrastructure as a Service olarak kullandığınız zaman alt tarafta networking'den, storage'dan, serverlarınızdan, sanallaştırma katmanınızdan ve işletim sisteminin varlığından siz sorumlu olmuyorsunuz artık. Bunları vendor yönetiyor. Siz ne yapıyorsunuz? İşte orta katman dediğimiz kısmı, runtime'ınızı, uygulamalarınızı ve datanızı yönetiyorsunuz sadece. İşte platform as a service olarak geldiği zaman sizin yönettiğiniz şey daha da azalıyor. Software as a service dediğimiz zaman ise siz artık ne derler? Neredeyse hiçbir şey yönetmiyorsunuz. Sadece software'in bir kullanıcısı haline geliyorsunuz. Tabii bu shared responsibility matrisine göre de başınıza, atıyorum, network ile alakalı bir problem geldiği zaman işte on-premise sistem yönetiyorsanız sorumlusu sizsiniz ve siz çözmeniz gerekirken diğer sistemlerde ise sizin böyle bir şey çözmekle sorumlu değilsiniz. Siz ne yapıyorsunuz? Ticket açıyorsunuz. Vendor'a diyorsunuz ki benim işte network'ümde şu sıkıntı var. İşte veya işte benim storage'ımda bu sıkıntı var. Gibi gibi ticket'ları açarak vendor'ın bunu çözmesini istiyorsunuz. Sizin sorumluluk alanınızda değil bunlar. Böylelikle aslında biz bir bakıma ne yapıyoruz? Bilgi işlem çalışanları olarak üzerimizdeki yükün büyük bir çoğunluğunu, sorumluluğun büyük bir çoğunluğunu vendor üzerine atarak kendi üzerimize daha az yük alıyoruz. Biz neyle uğraşıyoruz? Atıyorum, uygulamalarımızla uğraşıyoruz. Biz verimizle uğraşıyoruz. Ama diğer yükü vendor yapmış, üzerine almış oluyor. Genelde biz bu kesintiler hep işte doğal afetlerden dolayı kaynaklanıyor gibi düşünülüyor. Fakat sadece doğal afetlerden dolayı kaynaklanmıyor. Bakıldığı zaman kesintilerin %37'si donanımsal bir problemden kaynaklanıyor. %24'ü siber ataklardan kaynaklanıyor. %18'i Enerjiyle alakalı kesintilerden kaynaklanıyor. %18'i de network ile alakalı kaynaklanıyor. Yani şu bir önceki slayta dönersek, yani şu katmanda şeyi saymazsak, yani şuradaki siber hata saymazsak gerisindeki tüm konular aslında işte şu alt taraftaki kısımdan kaynaklanıyor. Ve biz bir cloud servisi kullandığımız zaman siber atak haricindeki hepsini vendor'ın üzerine atmış oluyoruz. Hatta biraz önce bahsetmiş olduğum o security tarafındaki Microsoft'un avantajlarıyla beraber siber atakların da çok çok büyük bir çoğunluğunu aslında vendor'ın üzerine atmış oluyoruz. Burada bazı rakamlar var. Planlanmayan bir downtime'ın işte ortalama, tabii bu yapılan çalışmalar var burada. İşte alt tarafta source'ları var, kaynakları var bu çalışmaların ama tabii bu global bir çalışma olduğu için rakamlar bazen Türkiye ile tam örtüşmeyebilir büyüklük olarak ama yine de bir fikir veriyor bize. Ortalama bir kesintinin 95 dakika olduğu tespit edilmiş. Yani tabii bunun bazısı 10 dakika sürer, bazısı 5 saat sürer, bazısı bir gün sürer. Baktığımız zaman ortalama 95 dakikalık bir kesinti olduğu ve ortalama her bir çeyrekte bir kesinti olduğu söyleniyor. Ve burada da en önemli challenge bizim için istenilen zaman içerisinde verinin geri döndürülmesi. Tabii bazen bu kesintilerde veri kaybı olmasa zaten kesintiyi bitirdiğiniz anda, yani sistem çalışır hale getirdiğinizde zaten recovery'yi sağlamış oluyorsunuz. Ama bir veri kaybı olursa da ya daha doğrusu üzerinde veri olan bir sistemde dönülemez bir kesinti olduğu zaman da ne yapmanız gerekiyor? Backup'tan geri dönmeniz ya da işte biraz sonra anlatacağımız şekilde bir disaster site'ınız varsa oraya geçmeniz gerekiyor. İşte SMB dediğimiz small and yani orta ve küçük ölçekli şirketlerde saatlik kaybın 20 ila 40 bin dolar olduğu, enterprise'larda ise bu saatlik 100 bin dolar civarı bir kayba sebep olduğu tespit edilmiş. Burada rakamlar aslında çok büyük değil. Yani çok büyük değil derken Türkiye için de çok büyük değil. Normal, yani işte atıyorum 250 tane çalışanı olan bir işte middle size bir şirkette yani 250 tane çalışanın saat ücretini planlasanız, işte üretimdeki gecikmeyi planlasanız, sevkiyattaki gecikmeyi, satıştaki gecikmeyi, işte faturalamadaki gecikmeyi, bunların her birindeki hem iş gücü hem de işin geri kalmasından dolayı yaşanacak diğer finansalları düşündüğünüz zaman aslında bu rakamlar normal, yani beklenen rakamlar ki ne diyor mesela? İşte bir saatlik, 1,5 saatlik bir kesintide orta ölçekli bir şirketin 40 bin dolara kadar zarar etme ihtimali var farkında olmadan.
Şöyle düşünebiliriz Sadık. Hani hepimizin alışveriş yaptığı yer işte marketler. Yani bir işte Migros'un merkezde POS sisteminin durduğunu düşünün. Çok ciddi bir kayıp yani. Hani Türkiye çapında bakarsanız ona. Bu enterprise segmente sokabileceğimiz bir şey. Çok ciddi bir kaybı olabilir o noktada. Ama daha işte lokal marketlerde de yine aynı problem var. Hani daha küçük olabilir ama küçük olması tabii bir iş kaybı olmadığı anlamına gelmiyor. Onlarda da daha küçük kayıpları var ama bir şekilde birileri mutlaka ki etkileniyor bu işten.
Evet. Yani <clears throat> tabii burada bir iş sürekli planlaması yapılması gerekiyor. Olay sadece yani aslında iş sürekliliği sadece IT'nin bir çalışması değildir. İş sürekliliği tüm şirketin yapması gereken bir çalışmadır. Çünkü sonuçta IT hizmet veren konumunda atıyorum finansın kendi, işte atıyorum üretimin kendi, farklı farklı departmanların kendi iş sürekli planları olması lazım. Tabii ki bu iş sürekli planların içerisinde IT kaynaklarının da kullanımı ile alakalı ihtiyaçları olacaktır. Bu ihtiyaçları karşılamak da IT'nin görevidir. Eğer düzgün bir planlamanız varsa kesinti süresini minimize etme şansınız var. Nasıl yapılabiliyor? Yani bir business continuity planda hangi bacaklar var diyelim daha doğrusu. Üç tane bacağı var aslında. Birincisi disaster recovery. Yani bir uygulamanız, bir sisteminiz katastrofik, yani kısa sürede geri dönülemez bir failure'a, kesintiye maruz kaldığı zaman bunları ikinci bir data center'dan en kısa sürede ayağa kaldırmak. Burada tabii yine geçecektir. Bazı kararlar verilmesi lazım. Yani benim acaba bu sistemi ne kadar zamanda ayağa kaldırabilirim veya ayağa kaldırabilir miyim? İşte disaster site'e geçerseniz de çünkü bir orada işte veri artık disaster site'de olacak, onun geri gelmesi olacak gibi farklı yönetimsel kararlar vermek gerekebilir ama bunu da zaten planınızın bir parçası yapmanız lazım. Diyelim ki atıyorum 5 saat üzeri bir kesinti olursa ben disaster site'e geçerim veya 2 saat üzeri bir kesinti olursa geçerim. İşte kesinti hafta sonu gerçekleşirse geçmem, işte hafta içi olursa geçerim gibi gibi bir plan yapmak lazım. O plana sadık kalarak da planı uygulayabilirsiniz. İkincisi backup. Yani disaster recovery ile backup birbirinden bağımsız konular aslında. Yani hem bağımlı hem bağımsız. Ne demek bağımsız? İkisinin ayrı ayrı çalışıyor olması lazım. Verinizin corrupt, çünkü sisteminiz çalışıyor olabilir ama veriniz corrupt olmuş olabilir. O zaman sisteminiz çalışıyorsa disaster recovery yapmanıza gerek yok. Zaten sistem çalışıyor ama veriniz corrupt oldu. O zaman ne yapmanız lazım? Backup'tan geri dönmeniz lazım.
Ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz backup'ınızı, orijinal lokasyonuna restore ediyorsunuz. Bir de high availability var. Yani nedir bu da? Birden fazla lokasyonda aynı anda çalışmak. İşte tabii ki bunu da sistemlerinizin destekliyor olması lazım. Mesela işte SQL Server kullanıyorsanız Always On mimarisi olması lazım. Veya işte bir web servis kullanıyorsanız onun işte ikinci site'da da çalışıyor olması lazım. Tabii burada cloud servisler kullanıyorsanız mesela Azure'da zaten bunları çok rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz. İşte ne yapıyorsunuz? İşte availability zone yapıyorsunuz. İşte zone içerisinde ikinci bir lokasyona koyuyorsunuz veya geo redundancy yaparak isterseniz Azure'daki atıyorum North Europe'daki bir datanızın işte West Europe'a da gitmesini veya atıyorum North America'da gitmesini sağlayabilirsiniz. Tabii bunun da bir maliyeti oluyor ekstradan. Peki burada bir karşılaştırma yapıyor burada High Availability Disaster Recovery arasında. Şimdi High Availability'de hot hot, yani iki sistem de aynı anda aktif olarak çalışıyor. Ama Disaster Recovery sistemlerinde hot warm, yani canlı sisteminiz çalışırken disaster site'ınızdaki sistem standby'da bekliyor. O anda hizmet vermiyor. High Availability işte mission critical workload'larınızı, yani atıyorum SAP HANA'nız var veya şirketinizin başka bir ERP yazılımı da olabilir tabii ki. Yani ben bunun ne derler kesintisine tahammül edemiyorum. Hiçbir şekilde kesilmemesi lazım. Veya işte çok çok minimum kesilmesi lazım dediğiniz zaman High Availability kullanıyorsunuz. O kadar olmasa da önemli workloadlar için Disaster Recovery kullanabilirsiniz. Tabi burada şunu da yapabilirsiniz. Ya benim Mission Critical workload'um var ama şimdi biraz sonra aşağıda yazıyor mesela expensive diyor. Neden high availability expensive? Çünkü hot hot yaptığınız için her iki kaynak için para ödüyorsunuz. Yani birinci kaynağınız 1 liraysa ikinci kaynağınız da 1 lira. Yani çarpı 2 ödemek zorunda kalıyorsunuz. Hatta çarpı 2'den de çok azıcık daha fazla. Niye? Çünkü o iki sistem arasındaki trafik ile ilgili, network ile alakalı da maliyetlerle onları konuşturmak için cihazlar ya da altyapı işte buluttaysa vereceğiniz için çok az bir miktarda 2'yi de geçiyor ama hani biz yuvarlak olarak 2 diyebiliriz. 2 katı ödüyorsunuz. Tabii bunun
Orada şunu söyleyeyim Sadık, hemen araya gireyim. Genelde HA şey olarak algılanıyor. İşte benim bir SQL'im var. Ben iki tane sunucuya kurayım. Bunlar always on olsunlar. İşte database ne güzel replike oluyor vesaire. Fakat hani bu değil buradaki kasıt. Yani iki farklı coğrafik alanı düşünmeniz gerekiyor.
İşte bir tane, Türkiye için en azından bir örnek verelim. Bir tanesi İstanbul'daysa genelde ikinci site Ankara olur ya da İzmir olabilir. Bunların arasına da bir net, Sadık'ın söylediği gibi bir network trafiği sokmanız gerekiyor. İnternet üzerinden gönderemeyeceğiniz için bir de araya bir MPLS maliyeti giriyor. Bu da ayrı bir maliyet kalemi olarak size geri dönüyor. Ya da işte hat hat olan senaryodaysa karşı tarafa da bu kaynakların aynısını birebirini vermeniz lazım. Çünkü şunu kolay kolay söyleyemezsiniz. Hani olası bir kesintide yine SQL'den hani örnek vereyim burada. İşte bir cluster IP'si arka tarafı kontrol ediyor bu cluster. Eğer bir tanesi down'sa diğer tarafa geçirme durumu var bir anda. Eğer oradaki kaynak yetersiz kalıyorsa bu defa işleriniz yavaşlayacak, farklı problemlere sebep olacak. O yüzden mümkün mertebe birebir de bir kaynak dağılımı yapmak gerekiyor ki olası bir problemde başınız ağrımasın. Ama tabii bu da size maliyet olarak tekrardan geri dönüyor.
Evet. Tabii high availability'nin always available gibi bir özelliği var. Yani tabii ki iki site'ınızın ikisinde de bir şey olursa tabii ki o da available değil ama genel şartlar açısından bakarsak high availability'de sistemleriniz always available oluyor. Disaster recovery'de ise available on demand. Yani ne demek? Birinci sisteminiz çalışırken ikinci sisteminiz standby olarak bekliyor. Eğer birinci sisteminizde bir problem meydana gelirse ve siz bakın failover yapmaya karar verirseniz o zaman ikinci taraf çalışmaya başlıyor. Tabii bunun bir inexpensive var. Yani ucuz. Niye ucuz? Disaster Recovery, Azure için konuşuyorum tabii burada. Azure Disaster Recovery'de diyelim sizin 1 terabayt RAM'i olan ne diyelim 10 terabayt diski olan bir SAP sisteminiz var. Bu Azure'da da olabilir, on-premise'de de olabilir. Farklı bir vendor'da da olabilir bu arada. Bunun birebir kopyasını, bakın birebir kopyasını Azure'da yapıyorsunuz. Ve bu makinenin standby olarak durduğu için sadece storage maliyetini veriyorsunuz. Bir de bir agent maliyeti var her makine başına. 25 dolar mıydı Kenan? Yanlış söylemeyeyim de herhalde.
Evet.
25.
Eğer ki on-prem'den Azure'a gönderecekseniz 25 dolar. Eğer ki kendi site'ınızdan yine başka bir kendi site'ınıza gönderecekseniz 16 dolar.
Evet. Yani bu kadar, yani makine başı 25 dolar gibi düşünebilirsiniz. Artı storage, yani diyelim 10 terabaytlık bir storage'ı Disaster Recovery Site'da tutuyorsanız vereceğiniz para aylık 10 terabaytlık storage parası. Diyeceksiniz ki ama makine var diyorsunuz arka tarafta. Makine kapalı olduğu için, yani daha doğrusu hizmet vermediği için diyelim, standby olarak beklediği için bunun için herhangi bir maliyet ödemiyorsunuz. Ne zaman ödüyorsunuz?
Eğer ki şey yapmanız gerekirse, failover yapmanız gerekirse o zaman açtığınız zaman o makinenin işte hangi seri ise, atıyorum D serisi, N serisi, hangi seri ise o seriden saatlik olarak ücretini ödemeye başlıyorsunuz. Zaten böyle bir şey durumunda, ne diyelim, disaster durumunda orada çalıştıracağınız 1-2 gün hani çok düşük maliyetlerle ayağa kaldırmış olacaksınız. Yani bu şu demek oluyor. Sizin çok kıymetli bir sisteminiz var ve bu sistemi birebir kopyasını Azure ortamında sadece storage maliyetiyle her an açılabilir halde tutuyorsunuz. Tabii burada RTO ve RPO değerlerini belirliyorsunuz. Ona göre verinizin tabii ki bir network trafiği oluyor. Ha diyelim işte saatlik olabilir, dakikalık olabilir, anlık olabilir. Ona göre veriniz o tarafa kopyalanıyor. Senkronize oluyor daha doğrusu. Senkronize oluyor ve oradaki veriniz en son hali ile oluyor. Ve burada bir yani oradaki bir şey var. Job'ı yazıyorsunuz. Disaster Recovery Site'dan ayağa kalkmakla alakalı. O job yazıldığı zaman da işte sistemlerinizin büyüklüğüyle, dependency'lerine göre tabii atıyorum ilk önce bir veri tabanı açılacaktır. Sonra sistem açılacaktır. Sonra application açılacaktır gibi gibi böyle farklı katmanlar varsa biraz daha uzun sürmekle beraber işte dakikalar, maksimum birkaç saat mertebesinde sistemin büyüklüğüne göre disaster site'dan sistemleriniz açılıp çalışmaya başlayabiliyor. Sadece bir storage maliyetiyle tutmuş oluyorsunuz.
Orada bir şey ekleyeyim sadece. Yani gördüğüm, tecrübe ettiğim şeylerden yola çıkarak bunu söylüyorum. Türkiye'deki bazı data center'lar, data center hizmeti veren şirketler bu gibi durumlarda işte third party ile aldıkları yedekleri data center'a gönderirken makinelerin CPU değerlerine göre de bir fiyat biçerler. Yani örnek veriyorum, işte 16 CPU ise size bir 16 CPU fiyatı da çıkartırlar yanında. Tam fiyat çıkartanı gördüm, kısmi fiyat çıkartanı da gördüm. Fakat Azure üzerinde CPU'nun ya da RAM'in hiçbir değeri yok. Sadece storage maliyetiniz var. Artı olarak bir de hani yazılım bedeli olarak belki adledebileceğimiz bir site recovery bedeli var makine başına. Onun dışında makinenin boyutunun bir önemi olmadığı için maliyetler biraz daha aşağıda kalmış oluyor.
Evet. Burada zaten aynı şey mimariyi gösteriyor. Yani canlı dataya çok çok yakın bir haliyle beraber target region'ına gönderiyor Site Recovery Service ile beraber. Onu gösteren bir slide.
Tabii sizin burada bir, dedim ya, RTO RPO değeri yapmanız lazım, belirlemeniz lazım. Ben hangi zamana döneceğim ve ne kadar zaman, kaç dakika içerisinde geri döneceğim gibi bir kurallar belirlemeniz lazım. Sizin belirlediğiniz bu kurallara göre ve sisteminizin oluşturduğu veri miktarına göre sistem arka taraftan sizin bu değerlerinizi sağlayacak şekilde replikasyonu yapıyor. Burada biraz mimariden bahsediyor. Çok teknik ayrıntıya girmeyeceğim. Yani deployment'ı yani bir agent kurarak yapılıyor. Çok kolay bir deployment'ı var. Yönetimi de çok kolay. Zaten infrastructure ile alakalı bir maliyeti yok. Ne diyelim, geri dönüşüne emin olduğunuz bir sisteminiz oluyor elinizin altında. Ve heterojen environment, yani arka tarafta, yani bu site recovery aldığınız kısım işte VMware Data Center'da olabilir, Hyper-V de olabilir, Azure'un Virtual Machine olabilir, Azure VMware olabilir, Azure Stack olabilir. Yani farklı farklı sistemlerin Site Recovery ile beraber disaster site'ınıza alabilirsiniz. Tabii bunu yaparken işte veriyi sıkıştırıyor. Sıkıştırdığı için network üzerindeki veri mümkün olduğu kadar daha düşük bir trafikte ilerliyor. İşte encryption'ını yapıyor gibi gibi <clears throat> ekstra özellikleri var. Yönetimsel tarafta da yine biraz önce bahsettiğimiz security tarafındaki işte authentication metotlar burada da geçerli. Uygulama recovery, yani application recovery de yapabiliyorsunuz ve yapılan bütün bu işlemleri monitor edebiliyorsunuz ve raporlamasını görebiliyorsunuz. Vaktimiz çok azaldı.
Evet, son 2-3 dakikamızı da etkin kullanalım istersen. Varsa daha önemli bir Şey.
Şuraya geçeyim. Performansla alakalı bir slide var. Burası biraz daha 32 terabayta kadar disk support ediyor. Her bir VM için 64 tane data diski ekleyebiliyorsunuz. Yani böyle bir ihtiyacınız var ise bazen, çünkü ben biliyorum, büyük data veri tabanı olan ERP sistemlerinde 10 tane 15 tane data diski ekleyenler olabiliyor. İşte ne bileyim, çok büyük data diskleri olabiliyor. İşte bunların desteği var. Teknik olarak Protected VM, yani kaç yüz tane kaç bin tane VM'iniz varsa bunların hepsini alma şansına sahibiz.
Platform support'u da çok geniş. Yani işletim sistemi tarafında Windows Server ailesinin tamamı, Linux'un tabii bu slide'dan sonra slide çok update 2022 slide'ı bu. Yani 2023 update'ini bakmamıştım. Guest işletim sistemleri tarafında Linux'un destekledikleri, yine VMware tarafında desteklediği versiyonlar ve Azure platform tarafında, yani aklınıza gelebilecek. Tabii ki mutlaka bunların dışında kullanılan işletim sistemleri tek tük de olsa vardır ama Türkiye'de kullanılan sistemlerin birçoğunu destekliyor.
Burada zaten çalışmayı yapmadan önce de hem sizin data disklerini analiz eden, hangi diskin size uygun olduğunu, işte standart HDD mi, standart SSD mi yoksa bir premium SSD'ye mi ihtiyacınızın olduğunu gösteren bir tane de tool'umuz var. Ya da işte işletim sistemini support edip etmediğini vesaire gibi şeyleri yapan bir tool'u var ASR'ın, Azure Site Recovery'nin. Buraya geçmeden önce hani ezbere fiyat vermek yerine gerçek ortamınızı işte bir hafta 10 gün dinleyerek gerçek bir rapor çıkartıyoruz ve ona göre bir fiyatlandırma ve kit liste oluşturuyoruz. Çünkü kafadan bir şey söylersek bunu yanlış söylemiş oluruz. Yani bir SQL makinesinin IOPS'uyla, değişim oranıyla, churn oranıyla işte bir Active Directory makinesinin oranları bir değil haliyle. Bir tanesine normal standart işte manyetik diskle disk türündeki standart HDD yetebiliyorken diğerine premium almanız gerekiyor. Bu da tabii maliyetleri etkileyen unsurlardan bir tanesi. O sebepten dolayı eğer öyle bir niyetiniz varsa sizin de ortamınıza çok rahat bir şekilde bu tool'u koyabiliriz. Ortamınızı dinleyebiliriz ve bir rapor çıkartabiliriz. Sorusu olan var mı? Hem backup tarafında hem site recovery tarafında genel olarak BCDR ile alakalı bir fikriniz olabilir. Farklı bir ortamınız olabilir. Sorular varsa onu alalım. Yoksa katıldığınız için ben çok teşekkür ediyorum. Sabırla dinlediniz. Hiç ayrılan olmadı aramızdan.
Ağzınıza sağlık.